Ay ya bunlar nerede kaldı hala? Kahvaltı hazırlık uykusu okula geç kalacaklar.
Ya bu altı kokusu hemen tanırım. Bay be, ay işte oğlum uyan uyan, kahvaltı var, hambur.
Baba ne oluyor? Baba hamur mu pişti?
Evet hambur pişti, hambur.
Hadi çocuklar hazırlanın.
Hamur hamur.
Yemek hazır.
Anne bana da hamur ver anne. Anne hamur. Anne. Nam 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 nam.
Hanım hanım hambur hambur.
Ya gelin ya biz bizi baş başa kahvaltı edelim. Zaten senin okulun birazdan başlayacak.
Ya anne ben okula gitmek istemiyorum.
Aynen oğlum, akıllı olmalısın.
Ba Aa anne ben okula gitmek istemiyorum.
Ne dedin sen?
Yeter bay be okula gideceksin. Bay be okula gideceksin diyorum sana.
Ya.
Okula gideceksin oğlum.
Ya C baba gitmek istemiyorum. Aa anne ne olur.
Gideceksin.
Ya tamam gidiyorum, bana ne ya.
Bay be hayır gideceksin.
Bari gözümü çıkarmayayım, bana çok uyuyor.
Hayır.
Çıkaracaksın.
Ya tek gözlüysem iki.
Hı.
Okula gözlük göndermek yasak.
Ama arkadaşlarım benimle dalga geçiyor.
Evet.
Yok sen tek gözlüsün, yok sen mök gözlüsün falan diyorlar. Ba anne.
Ee, beyinlerini ye.
Beyinlerini, beyinlerinin suyunu kanından çıkaracağım.
Hayır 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 sen onu dinleme. Bayan C'yi dinleme. Bay D'yi dinleme sen.
Üf tamam ha. Tamam aa anne. Hadi gelin artık bir şeyler yiyelim. Ben çok acıktım ya.
Tezgahın üstünde yemek tezgaha koydum gel.
Tamam hadi yiyelim. Nam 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 nam.
Hambur bana saklayabilir misiniz?
Oğlum Bay B kahvaltı nasıl olmuş?
Nam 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 nam. Aa anne. Nam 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 nam. Meyve suyu.
Sen bana hambur bırakmadan hamburgeri yersen üstüme zıplarım.
Ya B baba git şurada. C baba işte git şurada. Ya bir şey diyeceğim anne. Bunun meyve suyunda kan eksik ya. Onu yanlış yapmışsın. Bana birazcık daha kan koyabilir misin?
Ne yapayım? İnsanlar böyle işiyor. Yapacak bir şey yok.
Ya öf ya. Uzaylı olmak ne kadar zormuş. O zaman yıldız çorbası biraz yapar mısın? Çok acıktım.
Ama yıldız bulamadık vallahi.
Yıldız.
Yıldız bulamadık mı? Uzaya çıkmamız gerekiyor mu?
Bulamadık. Uzaya çıkamadık işte.
Çıkamadık, çıkamadık.
Bunlar yasakmış.
Çıkamadık mı? Hemen U F O aracısını, U F O'yu hazırlayın. Uzaya gitmemiz gerekiyor. Dur uzaya gidemeyiz değil mi?
Oğlum be. Biz niye buraya gelmiştik?
Biz de, biz de diğerleri gibi yaşıyoruz artık.
Of ya.
Biz oğlum be, biz niye buraya gelmiştik?
Hatırlamıyorum. Ya biz insan...
Uzay gemimiz düşmüştü. Seni şapşal.
Ha uzay gemimiz düşmüştü değil mi? Ha U F O bozulmuştu ya. Of. Ya neydi? Barce senin yüzünden hepsi.
Bay C mi bana baba C diyeceksin.
Barce diyeceğim bana ne? Ben de çok büyüğüm. Siz de bana bayan, bayan yok bayan. Evet bayan be. Yok bay mıydı? Neyse. Siz onu boş verin. Neyse ben okula gitmek istemiyorum. Ne olursunuz bugün iptal edelim. Ne
Bak,
Hadi bakalım.
olursunuz.
bak seni taşıyacağım artık.
Okula gideceksin.
Evet tamam okula gidiyormuşuz. O zaman ilk başta biraz çizgi film izleyebilir miyim? Aa anne.
Gel bakalım sana çantanı vereceğim.
Ah hırsız!
Ha, hırsız mı? Ne diyorsunuz burada? Neyse hadi gidelim biz.
Bu
Ay bu bilgisayarda çok sıkıldım ya. Keşke okula gitmesem şöyle. Blöp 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 oynayayım.
Oğlum be!
Ah.
Oğlum be!
Ne oldu ya bu sabah sabah? Ay sabah sabah diyorum, ne diyorsam. Ne oldu ya? Ne oldu C baba?
Hemen aşağı gel. Bak televizyona.
Abi aa, okullar kapandı. Yeni bok haber. Box mu neyse artık. İnanamıyorum, okullar kapandı mı? Aa, anne kapandı mı?
Aa, ben de inanamıyorum.
C baba.
Nasıl kapanıyor okul?
Aynen ya, seni okula gönderip başımızdan sağmak istiyorduk.
Ya benim okuldan Allah'ım ya Rabbim. Ya bak sen işe gidiyorsun. Eskiden neydin? Eskiden avukat mıydın? Neydin ya? Aa, anne sen es
Uzay öldürücüsüydü.
Aynen eskiden özel öldürücüsün. Ben senin gitmeni istemiyordum mesela. Ma e,
Çünkü beni öldürebiliyorlardı.
C baba mesela ben sen nerede çalışıyordun ya? Sen çok saçma bir işte çalışıyordun. Ha U F O avlama değil mi? Mesela sen ondan gitmeni istemiyordum. Ama ben benim gitmemi istiyorsunuz okula. Bir de uzay okuluna gidemiyorum. Bir de normal insanlara mı alışacağım ben artık ya bu hayatta?
Oh, maalesef.
Of. Ya anne bana biraz e, kan yoğurdu hazırlar mısın? Acıktım da.
Artık kan yok.
Üf, tavuk mu yiyeceğiz normal?
Evet, tavuğun kanını içersin. Ben öyle yapıyorum.
Ee, e,
Çaktırma.
Bu kadar laftan sonra sana ceza vermedim.
midem bulandı ya.
Git bu boş odaya git.
Ceza mı? Of ya.
Git bu boş odaya.
Geç, hemen geç.
Of burası.
Annen ne diyorsa onu yap işte.
Burada mı kalacağım?
Kalacaktım bir saat.
Of ya çok sıkılıyorum ben burada.
Bayce sen de cezalısın.
Dur dur dur.
Ne?
Ha.
Sen de onlara gel.
Bay C sen de mi cezalı oldun Bay C baba? <laughs> Gerçi sen neden cezalı?
Oğlum akıllı ol. Özel güçlerim benim de varmış. Kullanamıyoruz.
Tövbe tövbe lan bakış açıl, ben burada korkuyorum lan ben.
Kapatın kapıyı, kapatın.
Öf tamam ya ben böyle kaldık şimdi. Of hayda.
Bayana ne yapıyorsun sen?
Ya.
Hemen geç odaya hadi.
Aa, anne bir şey diyebilir miyim? Ya ben bari bari dur ben şuradan kendime yoğurt çorbası.
Geç içeri bay hemen oğlum. Hayır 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 yapma.
Ay tamam tamam. Bari kan yoğurt meyve suyu alabilir miyim?
Hayır ha, hayır hayır olmaz hadi.
Of tamam tamam.
Ben size ceza vermiştim. Hemen geçin buraya hemen.
Sen kimsin de bana ceza veriyorsun?
Üf tamam.
Al sana ceza verdim.
Neyse en azından okul kapanmış, bu iyi haber.
Ben de.
Bayana hemen geç.
Üf, tamam geçin geçin.
Geçmem.
Geç.
Baba ay, e, gel C B sana C C baba gelir misin? Allah C baba ne yaptın ya? Oha eh, gel gel bir. Üf, bu oyundan da çok sıkıldım ya. C baba ne yapıyorsun?
Oh oh ne güzel.
Sen de mi telefonda oynuyorsun ya?
Hayır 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 saçmalama.
Ben aa ne haber veririm? Gerçi ben de tableti çaldım da neyse.
Oh. Bak a a a hanıma haber veririm, tamam mı?
Üf tamam tamam ne yapıyorsan yap. Üf, ben çok sıkıldım burada. Kaçsak mı ya? Umarım anne dışarıda değildir. Bakayım ben nerede bu? Sen beni bekle.
Bizi ne? Bizi garaja hapsetmiş. Bu deli mi?
Ben de anlamadım ki.
Garajın kapısı en son sendeydi.
Ha ben de...
Açsana.
Ha bagajın kapısı doğru bendeydi. Şöyle anahtarla var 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 var. Sihirli sözleri söylemem gerekiyor. Var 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 var.
Ah, sihirli güç diye bir şey yok. Aç şunu.
Tamam açtım ya. Üf, keşke sihirli güçlerim.
Hadi kaçalım.
Tamam. Dur bay, bay anne nerede? Ay, anne.
Ya an, bak annen görürse bize iki saat daha ceza verir. Hadi gel.
Tamam kapı.
Aha bu çok komikmiş bu film ya.
Hah tamam. Tamam gidiyor Pepe izliyor. Hadi gel kaçak biz.
Ben mi? O ne ya?
He, eskiden benim izlediğim bir çizgi film hatırlıyor musun artık?
Annen o kadar mı küçük?
He he evet evet.
Ben ne bileyim ya. otuz iki yaşındaydı sanırım. Neyse gel gidelim artık, çok saçmaladık.
Oha. Hadi.
Hadi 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 hadi.
Bin bin bin. Go kart gibi bir şey işte.
Yaşasın go kart mı ne bu ne ya? Baba C, C baba bu ne?
Gel seni kucağıma alayım.
Saçma sapan bir şey oldu. Ya ben nasıl bineceğim buna?
Kucağıma aldım.
Ya siz utanmıyor musunuz kaçmaya ya?
Ya.
Koskoca adamsınız. Nasıl kaçıyorsunuz?
Anne. Anne vallahi çok özür dileriz. Hepsi bu C babanın suçu. Bak hala telefonla oynuyor.
Sen de koskoca adamsın. Ne yapıyorsun?
Ne? Telefon yok la. E, onda var onda.
Utanmıyor musunuz?
Ya bende de yok ki. Ben demin bir iPad aldım. Oynadım ama.
O iPad mi?
Ayda düzeltiyorum, benim yaşım otuz iki değil otuz beş daha geldim.
Ay bizi duymuş ya baba.
Özel güçlerini mi kullandın sen, biz nasıl buraya geldik?
Ay C baba.
Seni ilgilendirmez ne yaptım? Bana bakın. Hepiniz tekrar cezalısınız ama bu defa bahçedesiniz.
Of ya. Aa anne ben çok sıkıldım. Ya bir şey diyebilir miyim?
Gel bakalım.
Ya ben arkadaş olmak istiyorum da kimle arkadaş olacağım anne? Ya fotoğraf çekemeyi bırak be.
Eee şey,
Ben de çıkıyor muyum bir de? Neyse. Sen boş ver.
Yok çekmiyorsun.
Aa. Anne sen bilgisayardan şey adı neydi? Senin uz Instagram bakmaya çalıştım. Uzay Instagram ama açamadım. Şifren neydi senin?
hmm, neyi istiyorsun?
He?
Ee, şuradan biraz yeşil uzaylılar nasıl?
Senin o Anne senin o iğrenç fotoğraflarına bakacağım o yüzden.
Oh, biz çıktık.
Üf tamam gel aç. Aa ne yapıyorsun sen burada? Bilgisayar açmış. Uzay Instagram'a bakıyor. Ne yapıyorsun ya? Ne, neye bakıyorsun burada?
Uzay Instagram'ını be.
Eh.
Hadi uzay panda.
Uzay Panda mı? Ay izlemedim çizgi filmi ya. Uzay Pepe izlememiş neyse ki. Ya çok saçma.
Uzay pandayı çok özledim, hemen izlemeliyim.
Burada nasıl internet çekiyor ya?
Ya şey ben şimdi ben sana arkadaş bulacağım.
Ben uzay pandayım, saçım uzaylarım.
Bana nereden link?
Lan bu ne ya, çok saçma.
Ba bana nereden özel arkadaş bulacaksın?
Sana bir şey öğreteceğim. Gel bakalım. Instagram'dan arkadaş bul.
Uzaylı, evet uzay Instagram'ından arkadaş bulayım diyorsun, doğru. Ben iki dakikada arkadaş bulayım şöyle.
Ee, sen telefonum o gelmeden hemen bilgisayarı çalmam gerek.
Hayır ben geldim bile.
Hayır.
C baba git. Ben şöyle bilgis.
Al bakalım bunu sana, sana ödünç veriyorum. Neredesin ya?
Dur ben üstteyim.
Hop.
Aa uzay Instagram'ında bir tane buldum. Bakayım ne bu? Ha. Adı neymiş? Adı Süleymanoğlu'ymuş. Neyse. Komik bir ad. Neyse. Ee, selam yazayım. Selam dostum. Ne yazdı? Oğlum sen kimsin lan yazdı. Ee, ben uzaylı dostunum. Ha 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 yazayım şöyle. Ha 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 yazmışsa mıydım? Neyse onu sileyim. Ha, uzaylı dostunum. Ee, ne yazdı? Ha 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 çok komik yazdı. Of ya biraz terledim. Ee, terleyince uzaylılar ne oluyor? Ateş yakıyor. Olamaz. Ee, e, neyse birazcık daha yazışayım. Arkadaş olalım mı? Heh, temele inelim. Ee, evet arkadaş olalım mı? Ne? Bu da ne böyle? Ne diyor bu? Ee, sanırım bu Türkçe'de veya uzaylı dili değil ama bu bir küfür gibi bir şey, anlamadım. Aa, hmm, demek evet iyi arkadaş olduk. Evet en son onlara dondurma yiyelim yazdım. Tamam ee, yazdım. Tamam uzay dondurması alıp bir gideriz. Ne oldu C baba?
Bay bay oğlum.
Ne oldu?
Kız, sen kız mı tavladın?
Ne var ya? Ya bab ya C baba beni utandırıyorsun ya.
Anneni ben nasıl tavladım biliyor musun?
Nasıl tavladın C baba?
Uzay Instagram'ından.
Uzay Instagram'ında mı tavladın anne?
Evet.
Harika harika. Gelsin kızlar şıkırık şıkırık.
Harika sen.
Ve uzay Instagram'da bana seninle dondurma yiyelim mi yazdı.
He? Ne?
Uuu.
Biri sana ne yazdı?
Uzay Instagram'da bana dedi ki daha geri gelmiş, dedi ki merhaba benim adım Bayde, dondurma yiyelim mi?
Aa, aa kız kazık çıktı.
Sen
Aa ne o sen miydin Instagram? Ben de uzay Instagram'da biriyle yazışıyorum sandım. O bendim ya.
ya ne yapayım ya?
Of ya girmiş gittim yanlışlıkla kız tavlayamadım. Gördün mü C baba ya?
Beni tavladın.
Of ya of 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 of. Ne yapacağım ben böyle ya? En iyisi gidip en iyisi gidip başka birini tavlayayım.
E beni de tavladın sen. Bay C. Ay Bay B. Bütün dünyaya mesaj atmışsın.
Ya bütün dünyayı mı? Allah ordu geliyor. Aa!
Aa!
Ben markete gidiyorum. Şuştu oturun.
Tamam hanım.
Tamam anne. Bu cips de fena değilmiş. İnsan cipsi. Sanki biraz kan eksik ama neyse. Hey C baba kapı çalıyor.
Efendim ya.
Kapı çalıyor. Acaba kim geldi acaba? Aa, anne mi? Dur bakalım.
Git sen açacaksın hemen.
Tamam ilk başta cipsi de bırakayım şöyle. Uzay cipsi daha iyiydi bir kere. Hmm. Bu kim ya? C baba biri geldi.
Kim geldi ya?
Ya bu uzaylı değil. E, merhaba adınız neydi acaba?
Benim adım Şirin.
Selin mi?
Şirin de Instagram'da gördüm, tanışmak istedim.
Uzay Instagram'ında mı gördünüz beni?
Evet, tanışmak istedim.
He bize çiçek bile getirmiş. Ya C baba çiçek bile getirmiş diyor.
Evet. Şey, ben Şirin'le arkadaş olmak istiyorum da.
Evet ama sen insan değil misin ya?
Evet insanım.
E, biz de insanız değil mi? Değil mi?
Değil, değil.
E, insanız insanız.
Şey, ben Şirin'le tanışmak istiyorum da.
Biz uzaylıyız valla.
<laughs> Uzaylı değiliz ya. E, C baba. Kız tavlayacağım kız. Aşık oldum aşık.
Oo.
Oo, gerçekten. E, bir şey diyeceğim. Evli misiniz acaba bu yaşta?
Tabii.
Gerçi evlilik olur mu bilmiyorum.
Anlamadım.
E, acaba daha önce üç uzayla evli oldunuz mu? Hiç sırt roketi evlendiniz mi acaba?
Ee, çok şakacısınız.
Ha, şakacı değilim yalnız. Aa, ne yapacağız ya? Bu biraz saftirik çıktı. E, neyse. E, gel biraz sana çizgi film açayım. Ne seversin? İstersen sana su kanı verebilirim. Cips kanı verebilirim. Baba istiyorsan biraz Selin'e de ver kan cipsini.
Okan cipsi değil, acılı cips.
Siz çok şaka yapıyorsunuz galiba.
E, evet
Evet öyle.
Bu arada size çiçek getirmiştim bunu.
evet. Çiçek ha. Ha, yemek için harika. Teşekkür ederiz.
Evet.
Çiçek yenmez oğlum.
Bir de e, boş gelmeyeyim diye hediye de getirdim.
Çünkü ben yiyeceğim.
Buyurun.
Hediye de mi getirmiş? Ay.
Evet ama lütfen şunu atın, ben yokken.
Size cipsi uzatayım şurada.
C baba biraz bana da bırak ya.
Lütfen ama ben yokken atın.
Ne olursun bak acı koyacağım da ona.
Tamam dur dur hemen sana da vereyim.
Siz gelin böyle ben burada oturayım.
Neyse. Şimdi sana bir şarkı söylemek istiyorum. Buraya geçer misin? Seni...
Allah bu şarkısı
Tamam.
Evet
başlıyor.
Hı hı.
tamam.
E, ama gitme ya. Neyse ben söyleyeyim.
Hadi bay bay oğlum, ben de anneme yanıma gidiyorum.
Ne? Valla şarkı fobi başlıyor. Şarkı fobi. Uzay, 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 uzay.
Ee, tamam tamam. Evet, ben şarkını da çok sevdim.
Şarkımı gerçekten sevdiniz mi?
Evet hem de çok güzeldi.
İstiyorsanız bir kere daha söyleyeyim.
Ya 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 bakın bakın. Ee, şarkılar çok iyi değil. Bir şey en iyisi başka bir şey yapalım. Gelin yukarı çıkalım istiyorsanız.
Tamam gel. Bu arada gözlüğüm nasıl?
Süper efendim.
Zaten iki gözlüyüm ya yüzden.
Aa bu sizin bilgisayarınız mı?
İşte buradan tanıştık. Aşık olma hikayemiz. Ay yani şey, arkadaş olma hikayemiz.
Hmm.
Baya.
İsterseniz gelin oyun oynayalım. Ben telefondan oynuyorum.
Tamam, Roblox oynayalım. Şimdi seni Roblox'a kayıt edeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Adın Uzaylı Bebe. <laughs> Benim adım da.
Hmm. Aa çok güzel bir atmış.
<laughs> Adım Barbe. Tanıştığımıza memnun oldum Selin. Selin de değil mi?
Evet şöyle.
Selen olmasın. Neyse.
Ben tanıştım memnun oldum. Bay B mi adın?
Evet, yakışıklı kravatla. Ne? Ay dalım. Neyse. Evet, şimdi girin Roblox'ta işte ben yazayım. Mesela benim Roblox hesabım şu.
Hmm.
Bir de tükür.
Ee, tamam. Benimki de Şirin.
İşte oldu.
Benimki de Şirin olamaz mı yani sadece?
Selin. Ay, çok sade. Tamam yaparız. Tamam. Selin Uzay X'den Tracks yaptım. Nasıl?
Tamam.
Tamam. O zaman şimdi e, e, bir de bir tane kendime yeni hesap oluşturayım. Uzay altı, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on altı bin, yedi bin, bin beş yüz, altı bin, yedi bin.
Ee, e, dostum sen çok iyiydin. Çok iyi, çok iyisin sen ya.
Ben genellikle biliyor musunuz? Ben utandığımda kırmızıya dönüşürüm. Ne oluyor? Hayır olamaz.
Sen çok garipsin. Ay imdat yüzüne ne oldu ya?
Yine mi yüzüme ne olmuş? Yoksa çok elma mı kaçtı?
Anneciğim.
Hemen uzaylı cipsi mi var? Hemen bakayım.
Anneciğim kurtar beni.
Aa! Utanmışım. Olamaz. C baba. C baba nerede bu ya?
Dur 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 sen.
Şuna geçti ben gidiyorum.
Dur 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 dur. Bak ben bir babayım. Dur lütfen Selin dur.
Aa imdat.
Selin dur. Açıklayabilirim. Utandım.
Selin dur.
Ne olur. Of C baba bir kızı daha mı kaçırdık?
Bunlar bu uzaylı imdat. Dadı bunlar dadı.
Aa.
Büyüdü.
Oh.
Oh, sen de utandın C baba.
Maalesef.
Aa. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve eğer bu seriyi beğendiyseniz e, arkadaşlar bu kanala abone olup ve like atın. Evet arkadaşlar, Uzaylı Ailesi'nin devamını da istiyorsanız like atın. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bye bye.
Bye bye.